Abicim beni götürme bak. Ben kilo vereceğim ama.
Götür abi ama otoyola çıkmayın bak, içerilerde gez.
Tamam.
Otoyola çıkma.
Okey.
Tamam. Sıkıntı yaşarsın.
Otobana çıkmak bunlarla yani Avrupa'da vesaire yasak arkadaşlar. Avrupa'da yasak olduğu gibi bizde de çok aslında tabii rahat edemezsiniz. Özellikle de böyle trafik olmadığı zaman.
Dizaynı çok güzel. He.
Adamlar yapmış ya kaliteyi. Dur bakayım şöyle çaktırmadan ne varmış ne yokmuş altında. Bak pili var. Şöyle şarj oluyor bak. Şarj etme zımbırtısı burada. Elektrik girişi. Elektrik girişi de demin selenin altında gösterdiğimiz giriş. Herhangi bir şekilde diğer şuraya güzel su almasın diye yer de yapmışlar. Ama hani bu ne kadar sağlıklı olur? Onu bilemeyeceğim. Yani standart bir şeysi yok. Hani elektrikli arabalarda olduğu gibi onlarda da böyle daha büyük bir priz oluyor ya. Hani onun gibi bir şey yapıyor olsalar aslında elektrikli araçlar için daha güzel olur. Bir tek o öyle olanı şeyde gördüm. Elektrikli B M W'de gördüm. Bir de Energica'da gördüm. Başka herhangi bir markanın o tarz girişi yok. Hani diğerleri de hep kendine nevi şahsına münhasır. Biri işte şuradan çentikli, biri öyle yuvarlak, biri kare şeklinde, biri normal e, bilgisayarın power adaptörü şeklinde yapıyor. Onlar çok tatlı olmuyor tabii.
Oo, lan bu tam Japon Japonların yaptığı gibi.
Pili bu şekilde.
Bu Japon malı mı lan?
Yok e, şey Tayvan.
Tayvan ama Japonlarda bu bu bu, bu tip piller var.
Evet yani N MAX şey, P C X'in de falan böyle elektrikli versiyonu bu şekilde bu pile benziyor.
Öyle olacak evet. Ne güzel lan, ne güzel bir, bir pil kaç paraymış? Vallahi bu alınmaz.
Arkadaşlar baba oğul istilaya geldiler.
<laughs> Vallahi biraz i on ikisi belki de bu sefer kafaya yazarız yani.
İnşallah, inşallah. Otur abi, dur.
Dur kas kask alayım. Fiyatını bile aldık. Vallahi bunu hemen satarım. Bununla üstüne bu dokuz taksit yapıyormuş.
Ee,
İçeriden bilgisini aldım. altı yüz dokuz çok güzel ha.
Vade farksız dokuz taksit önemli.
Vallahi bence de çok önemli abi. Hızlı hızlı satış yaparız yani.
E beşe çıkma.
Tamam.
Dur abi, istediğin gibi her yerde takıl ama E beşe çıkma.
Okey.
Hadi babamı da gönderiyoruz bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hemen buradan ba- bastım çalışmıyor.
Bir kere bas.
E, ön frene de bas.
Tamam, ver gazı. Hayır.
Ay ben de motor sesi <laughs> bekliyorum. Ulan oğlum.
Devam.
<laughs> Kafa gitti. <laughs>
Abi çalışmıyor.
Haydi bakalım. kırk beş yapıyor son hız. B ehliyetle kullanılan elli C C'lik mod şeyinde.
Ya bu da bana bak şey iyi motorluymuş bu. Motoru hemen nereye koymuş biliyor musun? Motoru hemen şey tekerin yanına koymuşlar motoru. Çok güzel bak.
Şöyle teker göbeğinde bir motor var. Motor şurada anladığım kadarıyla. Maşaya yerleştirmişler gibi. Şu kısım motor anladığım kadarıyla. Hadi bakalım bir tadına bakacağız şimdi.
Biraz sakin. Şöyle. kırk dokuz kilometrede canı bitiyor. Buradan daha hızlı gidemeyiz. Şöyle ayağını biraz ileri uzatabiliyorsun. Şöyle aynamızı ayarlayalım kendimize göre. Neresi var? Bak bu metronun içine de girilebiliyormuş. Evet, şu an kırk dokuz. Bundan daha hızlanmıyor. elli falan gördük. Anca o kadar. Amortisörler yumuşak ama. Sanki böyle bir rejeneratif fren var gibi gazı kapatınca ama onun bir detayını çözmek lazım. Şöyle içerilerde bir takılalım. Geçemeyiz. Hiç şey yapmayalım. Yani bunun pil kimyası nedir? Pek bilmiyorum ama hani hafif ufak bir pili var. Çok minimalist. Büyük ihtimalle kırk elli kilometrede menzili vardır diye tahmin ediyorum. Ee, editte şey yaparız. Yanlış bir bilgi varsa düzeltiriz. Hani bu tarz bu boylarda bir aracın ancak o kadar menzili olabileceğini tahmin ediyorum. Ee, elli C C'liklerle yaklaşık benzer güçlere sahip. İşte iki buçuk kilowatt, üç kilowatt civarında. Yani üç dört beygir belki gücü vardır. Yani baktığınız zaman şöyle taksiyi bir solladık. Ama şu an tam gaz açıyorum mesela. Bu kadar yani. kırk dokuz elli. elliyi geçmiyor. Yani şehir içerisinde yeter tabii ki ama sadece şe-, şehir içerisinde kullanırsınız. Ve hani böyle çevre yolu vesaire tarzında bir yer düşünmeyin pek. Hani oralara çok gelmez. Bu arada, e, burası, e, Cem Motor'un yeni showroom'uydu. Çıktığımız yer. Teste başladığımız yer. Şimdi oradan, e, servisin bulunduğu bayiye doğru gidelim. Ana bayiye. Orada da Cem abi sağ olsun bize güzel imkanlar sağlıyor. Bugün bu Kymco'nun, e, sağlamış olduğu test etkinliği. Bu test motorları Cem Motor'da kalmaya devam eder mi bilmiyorum ama Cem Motor'da da böyle bir iki tane test motoru oluyor. Geçen mesela Dink yüz elli R'ı test etmiştik. O da gayet Keyifli bir aletti. Biraz elektriklilerin ve felsefesinden bahsedeyim. Yani bu elektrik dediğimiz şey aslında hani böyle büyük kocaman S U V'lara konulması bence mantıklı değil. Yani çünkü baktığınız zaman sonuçta ağırlık, e, sarfiyatı arttıran bir şey. Ve büyük pilde büyük ağırlık demek oluyor. Ama böyle kompakt çözümler ve ufak motosikletlerdeki ufak pillerle hem ağırlığınız fazla artmamış oluyor hem gerçekten, e, trafikten vesaire kurtulmuş oluyorsunuz. Şuralar komple arabayken bile hani aşağı yukarı yirmi kilometre, on beş kilometre saatte hani herkes dururken ben on beşte giderim. E, çok hafifim zaten. Orada da bir sıkıntı yok. Sağdan gelen yok. Şöyle şuradan dönelim. Ondan sonra baktığınız zaman şöyle yokuş çekiş, çek-, çekişi nasıl? Ona da bakalım. Yokuşlardaki çekişi, yani ben çok ağır birisi değilim. Belki orada biraz, e, şey yapmak, bir fikir sahibi olmak bu konuda doğru değil ama şöyle daha sert bir yokuş bulalım olmadı. Böyle güzel bir şekilde şeyden, yokuştan yukarı çıkalım. Yokuş yukarı çıkarken de kırk beşleri kırk altıları gördüğüne göre demek ki bu abinin problemi şey değil. Yani çekiş değil. Bayılıyor mu? kırk altı kırk altıda koruyor açıkçası kendini. Süratini. Şu yokuşu merak ettim. Şu yokuştaki çıkışı nasıl olacak? Baştan hızınızı aldığınızda güzel bir şekilde performans göstereceğini düşünüyorum. Şöyle bir U çekeyim şuradan. Bakın hızlanarak şu yokuşu çıkıyor. otuz altı, hani kırk beşe dayayamadı direkt ama fena değil. Asıl yokuşa şimdi geliyoruz. Abadap zubadap. Şöyle sağa çekilelim. Geçen geçsin bizi. Arada kırk altı ile yine güzel dayanıyor ya. Güzel güzel. kırk altının altına düşmüyor öyle. Yokuş mokuş affetmiyor. Yani yine de hafif olduğumu yine not düşüyorum. Maksimum hızım elli. Şu anda yokuş biraz daha yumuşadı. kırk sekiz kırk yedi oralarda gidiyor. Şimdi bu da bir de elektrikli. Çok uzun yol yaparsam diğer insanlara menzil kalmaz gibi de düşünüyorum. Distance diyor. yirmi altıdan yirmi beşe düştüğüne göre bu herhalde, e, menzili bunun. Yani toplam odosu yüz otuz üç kilometre, kalan menzilde yirmi beş kilometre olarak gösteriyormuş bize.
Ne kadar hızlı olsa da. Eyvallah. Sağ olasın be. Zahmet ettin. Teşekkür etmene gerek yoktu ya. Ama burada ben geçeceğim. Benim hakkım. Göbeğe kim giriyorsa yol hakkı onundur arkadaşlar. Yani onu da atlamayalım lütfen. Yani elli cc kafası böyle. Hani direkt benzinliğe gidip full depo yapamıyorsunuz. yirmi beş kilometre menzil varmış hakikaten. Çok şey değil, biraz gazlaya gazlaya geziyoruz. yirmi üçe düşüyor. Bu arada gazı kapattım. O pilin geri kazanımı hakikaten ne kadar oldu bilmiyorum. Hop yüz otuz beş, iki kilometre gittik. yirmi altı ile aldık diye zannediyorum. Anahtarsız çalıştırma falan gibi bir özellik yok. Olabildiğince sade tutmuşlar. Hoppa. Küçük lastiklere yumuşak süspansiyonlarla şey yaptıkları için en azından böyle takır tukur eden bir kısmı da yok. Hani, e, alet yine bir rigid duruyor. Biraz daha yavaş yarış yapalım. Şimdi elektrikli araçlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Biraz hız gerekiyor.
Elektrik motorları da aslında içten yanmalı motorlar kadar olmasa da düşük devirlerde kararsızdır.
Yani normalde scooterlarda bile, hani ben mesela B M W'nin C sıfır dördünde böyle yavaş yarış gibi bir şey yapmıştım. Ama bence hani çok elektrikli araçlar için iyi bir şey değil bu. Yavaş yarış deneyelim ya. Bayağı dengeli.
B M W'de çok hissetmemiştim çünkü buradaki elektronikler, en azından motoru süren sürücü devresi çok, e, gaza karşı ve elektrik akımını çok iyi yöneten bir devre olduğu için yani en düşük hızdan bile, sıfırdan bile başlarken herhangi bir sıkıntı olmadan, güç kaybı, böyle bir kararsızlık olmadan aracı ileriye doğru torkunu verebiliyor. Ama, e, Kymco'da biraz bu sanki sıfırdan kalkarken bir zayıflık sonradan gücünü buluyormuş gibi bir hissiyat, e, geldiği için orada da hani benim aklıma da bu işte Çin malı şeyler, scooterlar olur ya, böyle kick scooterlar, bir baştan ayağını ittirmen gerekir, sonra gazı vermene müsaade eder. Hani durduğun yerden seni gazla kalkmana müsaade etmez. O tarz bir mantıkla e, elektrik motorunu korumaya çalışıyor gibi bir hissiyat şey yaptım. Yani o yüzden de hani çok fazla dur kalk da böyle şey yapmamam gerektiği, yavaş yarış vesaire yapmaya çalışmamam gerektiğini hissettim o motorda.
Elektrikli araçlarda böyle ilk e, tepiyi senin vurmanı bekliyor. O yüzden e, durmaya yakın hızlarda çok verimli bir şekilde şey yapma. Şöyle kırk beşte gidiyoruz. Şöyle sağa geçelim ufaktan. Sollayacaklar bizi, sollasınlar. Zaten ilerimiz ışık. Şu anda maksimum hızıma çıktım. Daha da gidemem. Daha hiçbir şekilde gidemem yani. Neyse, önümdeki abiye de yetiştim.
Bu Moto Morini'ler de çok güzel motor gerçekten ya. Yani tadı damağımda kaldı. Dominar'dan sonra motor büyütmem gerekirse yani böyle biraz daha touring, biraz daha konforlu falan diye buna geçerim.
dört kilometre gittik. Distance nedense yirmi yediye yükseldi. Çok ilginç. Yani bir değişik durumlar var. yirmi üçlere kadar düşmüştü menzil olarak. Aa, geri vitesi falan da var. İlginç. Uzun bastığın zaman geri geri götürmeye başlıyor. Hatta burada deneyeyim ya. Yani birle falan gidiyor. Dengede kalabiliyor muyum? Çok da uzun götürmüyor birle. Şu hızda. Ama elektrikli motorun avantajı tabii. İlerleyen zamanlarda şimdi bunlar B ehliyetle elli cc sürülecek. Hani dünyada da böyle bir şey var galiba. Araba ehliyetiyle. Gerçi İngiltere'de falan yüz yirmi beşlik bizim yeni gelecek yasa gibi bir şey var. Yani bizim bunu bizim B ehliyete uyacak şekilde tasarlamışlar, yapmışlar. Ama tabii siz yüz yirmi beşlikler B ehliyetle, araba ehliyetiyle motor sürebilir pozisyona geldiğinde bunun daha iyilerini sürebileceksiniz. Ama yeterli mi? Yeterli yani. Buna, bu da gayet keyifli bir makine.
Yani bugün fiyat, liste fiyatı yüz otuz beş bin lira olsa da yani biraz fiyat performans oranı düşük bir motosiklet olarak kalıyor maalesef. Ama hani böyle bir şey almanız da belki sizin için farklı bir deneyim olabilir.